Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, videomuzun konusu eyer bakımı ve şöyle gördüğünüz gibi başlık bakımı. Şimdi e, bunlar için ne yapıyoruz? Deri için ne kullanıyoruz onu anlatacağım. Şöyle e, eyerimizi önümüze aldık. Şu gördüğünüz şekilde. Şimdi özellikle kışın eğer sertleştiği için yani deri aynı şekilde şu bastığımız üzengiler mesela sürekli ben bazen dokuza bakın dokuza takmışım nasıl yıpranmış. Bazen ona. Yani e, özellikle şu yıpranan yerlerden kopmaması için bir e, deri bakımı uygulayacağız. Aynı şekilde karşının da üzengilerini alıyorum. Bakın toplamışım ne güzel. <laughs> Tersime geldi. Bunu da toplayalım şöyle. Bunları da aynı şekilde yağlayacağız. Bunlar şimdilik burada dursunlar. Ee, şu anda eğerimiz gördüğünüz gibi önümüzde. Bir de önümüzde ne var? Şöyle bir bulaşık süngeriyle. Şaftı kaymış süngerin. Bir de şeyimiz var. Deri ayakkabı ve e, deri yağlama için yağımız var. Deri yağı yani. Çok uzattım. Şöyle şimdi ne yapıyoruz? Bu yağımıza süngerimizi güzelce batırıyoruz. Birazcık tabi poşetten olsa gerek tüy olmuş ama gördüğünüz gibi derimizi bir güzel yağlamaya başlıyoruz. Bu da gayet de güzel kokuyor böyle. Tam böyle hani sıfır ayakkabı kokuyor. Ne yapıyoruz? Şöyle oturduğumuz yerleri komple yağlayacağız. Zaten güneşten parlıyordur size de. Nasıl bakın kirlenmiş bir de. Bu yağ zaten ben çok kullanamadım. Birazcık o yüzden bolca şöyle süreyim. Eğer de dinlensin birkaç gün. Deriyi güneşte bekletmeyeceğiz kesinlikle. Bekletirsek çabuk çürür arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi de hani bu deriyi beslemek. Çünkü yağmurda, kışta, çamurda her yerde kullanıyoruz. Dere tepe. Buna bakmazsak bunun ömrü kısalır. Lan arı sokma da. Evet, burası gıcır gıcır oldu gördüğünüz üzere. Bu tarafa. En önemlisi, araba geliyor bir tane. En önemlisi de şu üzengi, e, karın kolonunu taktığımız, üzengi diyorum. Karın kolonunu taktığımız bu kayışlar. Çünkü neden? Bunlar da aynı şekilde hayati önem taşıyor yani. Bunları da şöyle size göstererek boydan boya yağlayacağım.
Yukarılar güzel oldu da şu durmuyor, nasıl yapalım? Hatta şurayı da yağlayayım, unuttum burayı. Burası da deri çünkü. Şu özellikle şu taktığım ilk kısımlar çok önemli. İlerler değil de. Çünkü buralar eskiyor. Eskimeye çok meyilli yani. Sürekli bunları kullandığım için. Bolca süreceğim, o yüzden kopmasın. Geri kalanını da şöyle yanlara doğru kullanayım. Ovayı da diğer manecesi almıştım. Arada bunu kontrol ediyorum. Bu taraf tamam ya, gıcır gıcır oldu. Şimdi yağımızı da alalım yanımıza. Diğer tarafa geçelim. Şu da benim havlu. Burayı da aynı şekilde yağlıyoruz. Direkt nasıl emiyor ya? Bol bol sürmeme rağmen direkt çekiyor için arkadaşlar. Sünger gibi. Bakın burada da bir çovçavumuz var. Çok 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 çabuk çekiyor ya eyer. Bakın. Bu da böyle bilgilendirici bir video olsun arkadaşlar. Daha sonra başlığımızı da aynı şekilde yağlayacağız. Çok uzun süren bir işlem değil. Şöyle aslında bunu bir ayda bir defa şöyle tekrarlamak lazım. Çok uzun ama şey olur o zaman. Ömrü olur. Eyerim ve başlığım. Bunu da bakın Decathlon'dan almışım. İyi Kemal abi, sen nasılsın? Burayı da yağladık. Hmm, çok arı geldi. Üstüm başım da battı. Şimdi bu tarafını da aynı şekilde kayışlarını yağlıyorum. Özellikle şu taktığım dört kısım. Bakın nasıl eskimiş. İçine girdi direkt ya. Sıkıntı yok. Şöyle önlü arkalı. Burayı da yağladık. Ne kaldı şimdi? Eyerimizin aslında bir de altı var. Altını da nasıl yapabilirim? Altını yapmayacağım. Altı kalsın, çok önemli değil. Önce üstü kurusun şu. Şöyle şu taraflara.
Bence yeterli ya. Bayağı pırıl pırıl oldu. Bir de başlığımıza geçelim. Bakalım. Başlık. Oo. Allah Allah Allah. Ovayı korkuttular ya. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? İleride manejde koşturuyor. Köpeklerden korktu ova. Ama sıkıntı yok. Ova alışkın. İşte aniden böyle tepki verebiliyor. Bir şeyden korkup. Yine üstünde değildik. Şu anda ne yapıyorum diyecek olursanız başlığı martingaldan ayırıyorum. Kız! Korkma korkma. Yok bir şey. Toz duman etti. Bilmiyorum kamera açısından görebiliyor musunuz ovayı? İş yapacağım için kamerayı ona göre ayarladım. Evet. Aslında şunu da bir çıkarayım. Ee, onu da görün arkadaşlar. Onun için ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Sanırım bunu çıkarıyorduk. Şöyle. Bu burunsallık. Şimdi bunu başlıktan ayıracağım ki daha güzel bir temizlik olsun. Bir de zaten yanlış takmıştım bir ara. Onu da düzeltmiş olurum. Şöyle bunu da ayırdım. Şöyle durur musun? Durursun. Şimdi ne kaldı? Ee, sadece bununla at kontrol edilir mi? Tabii ki de edilir. Dizginimiz ve başlığımız. Yani bu burunsallık ve martingal olmadan da binilir. Zaten eskiden yöresel biniciler öyle biniyorlar. Yerel yerel. Yöresel. Yerel biniciler. Ama biz daha kontrollü olsun diye hepsini kullanıyoruz. Başlık çok önemli. Bu başlıklar çok çabuk kopabiliyor. Ki ova da kopardı bir ara. Nereden koparttığını da göstereyim. Bakın burada bir tane dikiş var. Çivi gibi bir şey çakıldı. Geminden bağlarsanız atı, yular değil de geminden bağlarsanız böyle kopartabilir. Korktuğu için aniden asıttırıyor. Evet. İçinde yağladık. Şöyle. Her yerine nüfuz etmesine çalışıyoruz. Şşt. Atlardan geliyor arkadaşlar o sesler.
Şimdi dizginlere geçtik. Şunu, e, bu kantarmayı çıkaracağım bu gemi. Şey yapacağım. Tımar aletleriyle birlikte deterjanlı suda biraz bekleteceğim ki o dışının kiri şeyi gitsin. Ne zamandır yıkanmadı. Haliyle. Biraz daha. Bakın süngerde yağ mağ kalmıyor. Bayağı yağ kullandık bugün. Hatta şöyle kabasını da burun sallığa kullanayım. Güzelce emsin. Hmm. Şöyle. Baba korkturlar da ya. Enerji patlaması yaşıyor. İşte ata binmezsek, enerjisini attıramazsak atın böyle koşturur deli gibi. Beni çıkart diyor bak. Gelip gelip kapıdan bana bakıyor. Ama şu anda çıkartamam. Oralarda birazcık temiz hava alsın. Martingalımız. Bunların hepsi deri arkadaşlar. Dolayısıyla yağlamak gerekiyor.
Üzengi kayışlarımız şu anda ee, akşama kadar dinlenecek. Güzelce bir çeksinler yani, havalansınlar. Kremleri çeksinler. Sürdüğümüz yağı. Daha sonra kullanmaya geçebiliriz. Hoşçakalın.